Duisburg DİTİB Yıldırım Beyazıt Camii Yönetimi bölge camii hocalarına ve yöneticilerine sahur programı düzenledi.
Duisburg DİTİB Yıldırım Beyazıt Camii Yönetimi, bölge cami hocalarına ve yöneticilerine yönelik özel bir sahur programı düzenledi. Geleneksel hale gelen bu anlamlı buluşmaya, Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Din Hizmetleri Ataşesi Ramazan Tupal, Essen Din Hizmetleri Ataşesi İbrahim Halil Karaman, Hamburg Din Hizmetleri Ataşesi Osman Dikeç, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu üyeleri Fatih Okumuş ve Osman İyişenyürek, Düsseldorf Başkonsolosluğu çalışanları, WGD Genel Başkanı Recep Kara ve Düsseldorf bölgesinde görev yapan cami imamları ile yöneticileri katıldı. Program, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu üyesi Fatih Okumuş'un Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Din Hizmetleri Ataşesi Ramazan Tupal, katılımcılara hitaben kısa bir selamlama konuşması gerçekleştirdi. Duisburg DİTİB Yıldırım Beyazıt Camii Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Durmuş, sahur programına katılan misafirlere teşekkür ederek, bu organizasyonun geleneksel hale gelmesinden duyduğu mutluluğu dile getirdi. Konuşmasında Ramazan ayının birlik ve beraberlik ruhunu pekiştirdiğini vurgulayan Durmuş, cami yönetimi olarak bu tür etkinlikleri sürdüreceklerini belirtti. Bölgedeki cami yöneticilerini ve din görevlilerini bir araya getiren sahur programı, dayanışma ve paylaşım duygularını güçlendirerek Ramazan ayının manevi atmosferini pekiştirdi. Duisburg DİTİB Yıldırım Beyazıt Camii, benzer etkinliklerle cemaatini bir araya getirmeye ve toplumsal birlikteliği güçlendirmeye devam edecek.